Selamlar sevgili arkadaşlar. Yine bir Overwatch videosuyla daha sizlerleyiz. Uzun zamandır çekmiyorduk. Yeni yeni başladık. Sizler de Overwatch kodlarınızı videonun yorumlarına atmaya unutmayın. Biliyorsunuz ki Discord kapalı şu anda. Hani erişim engeli açıldı dendi ama şu anda hala inaktif durumda. Şimdi kim hile bilmiyoruz. Yani şöyle ilerlettiğim takdirde SSC alan bir arkadaşımız vardı. Bir de bu bilmiyorum hani şu anda hile mi değil mi? 18.000 puan, 13.000 puan. Yani ortalama bir rank. Zero Rusça bilenler yoruma yazsın. Zero'dan biraz şüphelendik, ne yaptığını çözemedim. Kill alamamış. Şu an bir kill alan var. İzleyelim tek tek. Evet, 4 numara şu anda. Flash geldi. Mermi değiştirdi. Long'dan girildiği gözüküyor. Hemen Long'a da bir dönelim. Yani şu anlık bir şey yok gibi ama şahsı da izleyebiliriz. Aldı killleri bir izleyelim çünkü. Evet, pit hiç bakmadı.
Tık tık.
Valek var gibi bunda çünkü. Evet, bunda bir Valek sezdim arkadaşlar. Tecrübeme dayanarak söylüyorum. Hani %100 Valek diyemeyeceğim ama %70 ihtimalle Valek var gibi geldi ilk başlarda. Hiçbir kontrol yok. Hani ortalama bir rank. Yani ne diyeyim? Lem falan diyeyim. Eski CSGO rankına göre. Hiçbir kontrol yapılmadı. Bilmiyorum, 5 kişi girdiler diyeceğim. Olabilir. 5 kişi girme ihtimalleri var. Evet, izleyelim bu şahsı. Biraz 15 saniye geriden izleyelim. Bakalım lower'ı görmüşler mi? 7 numara lower'ı görmüş olabilir mi? Tam bakmadım ama. 2 numara flash geldi. Tam geçerken film gördü. Evet, güzel izliyor duvardan şahsımız. Hiç yani belli etmeyin falan da demiyor. Maşallah izliyor arkadaşlar. Bir pik falan attı XANTARES pikten.
Yardır yardır bıçakla gidiyor.
Ya yani tamam, her el yapılmaz ama bazen vurduktan sonra işte bıçağı alırsın falan, sallaya sallaya gidersin. Eyvallah, anlarım da illaki bir gün yani bir elde düşersiniz. Hiç ses falan vermeyeyim diye bir şey yok. Hareketleri kesiyorsunuz. Tam hileci hareketleri bu arada. Hilecinin kanından anlarım. Sizlerin de yorumunuzu bekliyorum. Evet, SSC'yi biliyor. Evet.
Ya illa ki bu arkadaşa da hile demeyecek kimseler vardır diye düşünüyorum. Adamın çıkacağı yerlere eğim koyduğu söylentisini de söylüyorlar genelde. Yani her roundu izleyin. Yani bunu hile olmayacak, hile değil diyen arkadaşlara da söylüyorum. Her roundu izleyin arkadaşlar. Bu kadar rahat pikleyemezsiniz. Ve sadece her piklediğinizde de düşmanla karşılaşmazsınız yani oyunda. Onu söylemek istiyorum. Evet, burada ölmüş şahsımız. Nasıl ölmüş bilmiyorum. B'ye girilmiş takım. Bomba hala long'da. Yani takım oyunu sıfır aslında oyunda. Bir bilerek ölünmüş gibi. Peki başka hilemiz var mı oyunda? Zero'yu da izlemek lazım aslında. Yani Zero'nun da bir şeylerini izleyelim. SSG oynuyor kendisi. İlginç.
En sevdiğim.
Zero'nun zaten başında bir şüphelenmiştik. Aha. Duymuş olabilir ama Valek diyebiliriz ilk başta.
Duvardan baktığından
Bakın arkadaşlar, şaşırmıyorum. Hani normalde kimsenin günahını almadan söylemek isterim ama olacak gibi değil.
<laughs> oyundan SSG'yi silseler
Ya SSG silseler hileciler hangi hile sayısı, hileciler biraz ölür.
hile sayısı azalır. Adamlar zevk alıyor bundan.
Report falan geldi.
Oynamayı da biliyor.
Hocam karşısında halay çeken City'yi Zero affetmedi. Surrender falan deniliyor. Yani geri zekalı Surrender'da ne yapacaksın? Yani hiç. Evet, bir daha izleyelim. Evet, City artık ümitsiz. Bir de bir SSG var. Acaba hile mi? Geçen bir Instagram'da bir tartışma yaşadık. Hani oyunda hileci yok denilen kadar az diyen arkadaşlarımız var.
Herkes mi SSG aldı la orada?
Evet.
3 kişi birden SSG bakıyor sana.
Acaba üçü de miydi abi? Bir AWP var. Yok ya, Vex zaten atan kişiydi yanlış hatırlamıyorsam, izleyicimizdi. Yani ne diyeyim hocam? Şu anda aktif izlediğimiz iki tane hileci var. Belki izlesek 3-4 de çıkacak. <laughs> Hani hangi birini izleyelim? Evet, yanıcı geldi, mükemmel. Oyunun geldiği durumuna bakar mısınız? Yani mükemmel ya.
CSGO'da gerçekten bu kadar yoktu ya.
Yok abi ya, en azından bir banlanma falan durumu oluyordu. Millet Overwatch yapabiliyordu. Hani kendi imkanlarımızla Overwatch yapıyoruz ya. Yani oyun aslında burada diyecek ki abicim chat'e neler yazıyorsun sen deyip bir engellemesi lazım. Bu ne abi, spam atıp duruyor ya. Kesinlikle bence de chatte bir spam şey olması lazım. Ne diyorsun? Bence mantıklı. Evet, SSG izlesek daha güzel bence.
<laughs> Zero bırakmıyor kimseyi.
Hocam ve bu şahıs yani atalı belki de 6-7 ay oldu ve banlanmadı arkadaşlar. Hani banlanmıyor. Hani böyle Mevlana falan açmazsanız banlanmazsınız. Hani tavsiye değil ama banlanmıyorsunuz.
Adam 10 tane mermiyi bir kere de sıkıyor. O bile banlanmıyor. Mevlana'ya ne gerek var?
Of, çok güzel headshot yedi.
Yanıcı geldi. Karşısında 3 tane sniper var. Ya ve şunu da söylemek istiyorum. Ya bu kadar aptal oynayamaz bir insan yani. Hilem var abi ya. Yani
Bilin ki karşı taraf nokta atışı el bomba atıyorsa.
madem adamlar surrender etmesini istiyorsun, hızlıca oyna bitir yani oyunu. Bir de şey izleyeceğim ya, bu arkadaşımızı izleyeceğim. Hani sitede de var mı hile acaba?
<laughs>
İzleyelim.
Yani.
Bu da duvardan izliyor bu arada.
Oo. Hileye karşılık hile yaptı adam. Üçüncü.
3 tane hile var.
Şu ana kadar 3. Bizim rekorumuz kaçtı hocam?
5-6 falan var ya.
Aynen.
İki takım da 6-7 olmuş da olabilir. Yani oyun içerisinde hileciden daha az bir şey varsa <laughs> hilesizdi. Abi hangi birini izleyeceğiz? Hani hangi birini izleyelim? Aa ne güzel.
Oo, evet.
Orada 3 kişi bekliyor ya. Oradaki 3. kişi de mi hile acaba? Ne diyorsun? Eagle'lı biri var sanırım.
Yok be.
Kent olmayabilir. Evet, ses duydu.
Bu normal oynuyor ya.
Ya, bu biraz panik oynuyor. Yani bu adam çıkacağı yerlere bakıyor. Çok güzel yedi. AWP almış. Kınıyorum bu arada. Yani SSG.
SSC'yi ne demek bıraktın ya?
Ne diyorsun? Mermi?
Adamın hilesi işe yaramadı hocam.
Güzel ama güzel. Karşılık da veriyor. Bunları ben sevdim. Mermi. Gerçi yeter. Bir mermi de yeter.
Herkesin hilesi kendine güçlü hocam.
Ya abicim Rush'ta ya. Zaten anasını satayım ikiniz de iyilesiniz. Smoke falan geldi. Flash geldi. Ah ah ah. Kent'i de izleyeceğim var mı diye.
Bence yoktur. Her el bir sonlara doğru bir şov yapmış.
Kent bilmiyorum, sonlarda biraz açılmış. Belki hileler kapanmıştır. Kent de öyle coşmuştur. Zero'da vardı. İlginç. Bunda var zaten. X'de yoktur. Evet, izleyelim hocam. Diye model mükemmel. Oo, ne diyorsun?
Atışı gitti vurdu hocam.
Evet. Kent'te de var. Ne oldu? 4.
4 oldu. <laughs> Var mı arttıran?
4 oldu. 4 oldu. Devamı gelebilir. Hocam rankları gösteriyorum. Hani çok yüksek ranklar değil ama ortalama ranklar. Hani Bir yeşili izleyeceğim. Bu da kill almamış ha. Bu adam hile olabilir mi? Hileyse de izleyemeyiz zaten.
Bence o adam hile değil.
Bunda var.
En masumu o.
Ya siz ne yapıyorsunuz kurban olayım. Yani ya ölün ya oynayın ya. Evet. Şimdi bu zaten bir kilim var. 2 kili var oyunda. 3 var. Başka kill yok. Bunu izlemeye gidemez. Hani kill yok arkadaşlar.
Hep ölmüş.
Ya adam hile var abi karşısında, ne yapsın? Bu zaten maşallah valik.
Oh Bunny. Yok açmadı.
Yok la bana.
Bir an açtı zannettim.
Hocam gönül gözü açık be.
Oo falso bile verdiriyor hocam. Neymar pik.
Olmayan açıdan vurdu lan.
Neymar pik hocam.
Neymar pik ya. Var var. Oğlum hileciler bir de kendilerine şey yapıyorlar ha. Bunun hilesi sanki daha iyi ha.
Bence de.
Bu daha çok para vermiş. Hayleti izleyelim. Bu da SS çalmış. Yok ya hocam bu Allah canını almasın ya.
Yok ya bu gariban. <laughs> Sen hile değilsin. Ne işin var SSC'de ya?
Yazık günahlı adama ya. Bir de adam izlemeye çalıştı. 4 tane hileci ha. Vay anasını be. Instagram'da da bunun tartışmasını yaşadık. İşte ben maçlar atıyorum. Yani hile gelmiyor falan. Ya arkadaşlar hile gelmiyorsa bir ya siz anlamıyorsunuzdur. Hani rankınız düşük diyeceğim. 2000 ranklarda da hile gördük. O yüzden yani 20.000 üstünde aşırı, yani her maçınızda hile gelebilir. Premier'de çoğu maçta hile geliyor. Hani zevk almak istiyorsanız ya Faceit'te oynayacaksınız ya da normal rek girin. Premier girmeyin bence. Evet. Buralarda ölmüş şahsımız. Yani o kadar rezil bir maç ki. Oo bir dakika. Kent Wolver'ı coşturmuş. Mesut. Mesut komiserim ya. Hüsnü Çoban'ı kaybeden Mesut komiserim CS'ye atılmış. Çok güzel. Adeta bize hani resital izletiyor ya. Hero çok güzel vurdu. Güzel güzel. Bunlar e-sporun gelecek nesillerinde izletilecek abi. Evet son bir round daha izleyelim. Ondan sonra salalım diyeceğim daha. Bir de kaybetmişler abi teröristler. Ha, gerçi doğru. Tam tersi. Evet arkadaşlar son durum değerlendirmesini sizler olarak yorumda belirtmenizi istiyorum. Bu oyunun hali ne olacak?
Ya bu oyunun Faceit'le çözümü ulaşılmayacağını herkes biliyordur diye düşünüyorum. Çünkü Faceit oynayarak oyunun durumu çözülmez. Ya ben bir de mesela geçen de gördüm 1 milyon 700 bin kişi oynamış falan diyorlar da yarısı bot abi ya.
Aynen öyle hocam.
Vallahi yarısı bot ya. İnanmıyorum abi. Ben oynamıyorum, o oynamıyor. Öbürü oynamıyor. Kim oynuyor abi bunu? Yani şahsen ben şu maça girsem oynamam. Bir sonraki maçı oynamam. Bir hafta sonra yine oynamam. Bir hafta sonra girdiğimde yine böyle karşılaştığım takdirde yine oynamam. Oynamazsın yani. Bu kadar basit. Evet. Kodu nasıl atacağınızı de bir göstereyim. Geliyorsunuz abi. Benim maçlar tabi tertemiz. Çünkü oynamam yani. Hile olan bir oyunu oynamam. Buraya giriyorsunuz abicim. Maçınızı indiriyorsunuz sağ alttan. İndirdiğiniz maçın abi bir Victoria'dan çıkar mısın?
<laughs>
İndirdiğiniz maçın sağ alttan maç paylaşım kodunu kopyala diyorsunuz ve YouTube yorumlarda, Instagram'da nerede bulabiliyorsanız bana atarsanız teşekkür ederim hepinize. Ben hemen indirip kaydedip zamanı gelince izleyip sizlere aktaracağım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayalım. Bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.